Şimdi sosyal medyada kişisel veri ihlallerine bir bakalım. Sosyal medyanın kişilere sağladığı imkanın sınırsız ve çoğu zaman denetimsiz kullanılması sebebiyle çeşitli hak ihlalleri meydana gelmektedir. İhlaller sonucunda en başta kişilik hakları etkilenmekte, kişilik hakları kapsamında yer alan kişisel veriler de sık sık ihlallerin konusunu oluşturmaktadır. Sosyal medyada kişisel verilerin ihlali çoğu zaman platformu kullanan diğer kişiler, hizmet sağlayıcı ya da platformun korumasını aşarak içeriye müdahale eden üçüncü kişilerin davranışlarıyla meydana gelmektedir. Kişisel verilerin elde edilmesinden kullanılmasına kadar geçen süreçte temel olarak 4 aşama bulunmaktadır. Bunlar ilk olarak kişiye ait verilerin toplanmakta, sonrasında birleştirilmekte ve depolanmakta, daha sonra analiz edilmekte ve aktarılmakta, son olarak ise analiz edilen verilerin muhafaza edilmesi şeklinde ifade edebiliriz. İnternet bağlantısı kurulduğu anda kişinin siteye erişim sağladığı internet servis sağlayıcısının ilgili abonesinin IP adresi trafik kayıt günlüklerine kaydolunur. IP adresi sayesinde siteye erişen internet kullanıcısının kim olduğunu tespit etmek, bu bilgiye ulaşmak mümkündür.